Sizlerle birlikte soru cevap çekiyoruz. Evet, kaç şey sürekli istiyordunuz geldi. Dur şundan yiyeyim. Şimdi birinci soru gelsin.
Cebrail abi şimdi videoya başlayalım mı?
Şimdi ismin ne? İsmim Cebrail. Evet. İkinci soru, kardeşinin ismi ne? Bu kardeşimin ismi, yani şuradaki veletin ismi.
Ne benim adım ne?
Bünyamin. Benim lan.
Bilmiyorum.
Şimdi üçüncü soru. Arkadaşlar ben 2 dakika bir şeye bakacağım. Sorulara bakacağım. Fotoğraflara giriyorum. Burada sorular var. Bir dakika. Nerede? En sevdiğim futbolcu. En sevdiğim futbolcu bir şey. Quaresma. Evet, Quaresma'yı çok seviyorum, fanıyım. Şimdi diğer soru, en sevdiğim YouTuber. Tabii ki de herkesin bence bilmen yoktur, Boralo. Hangi şehirlisi? Şimdi Mersinliyim.
Şimdi Mersin'deyiz ama
Oruç tutuyor musun?
Muşluyuz.
Oruç. Evet, oruç tutuyorum. Oruç.
Bazen tutuyoruz.
Allah kabul etsin. BS videosu gelecek mi? Brawl Stars videosu. 700 abone olduğunda gelebilir. Evet. Adın ne? Adımı söylemiştim. Yaşın kaç? Yaşım biraz küçüğüm arkadaşlar. 10. Küçük dedim de yani YouTuber böyle bazılarınız küçüksün falan diyecek bana. Neyse, bir şey olmaz. Gerçek hayat videolar gelecek mi? Bu soru biraz zor. Nasıl söyleyeyim?
Belki gelebilir.
1K olduğumda gelebilir.
Bir K değil arkadaşlar. Bir 200 olmaz mı?
1K lan.
Abarttın sen de.
1K. Yüzünü ne zaman göstereceksin? Çok güzel bir soru.
Güzel soru. 450 abone de verir mi? Çekiyorum.
Yok.
450.
Arkadaşlar uyduruyor. Yüzümü gerçek hayat videolarında göstereceğim. Kardeşinin adı ne?
Bünyamin.
Bünyamin kendisi cevapladı.
Şimdi arkadaşlar, dur ben size bakayım. İyi göreyim. Arkadaşlar dur gelsin şu velet.
Deme lan bana velet.
Şimdi gel son bir kez bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şu an sizi görüyoruz. Şaka, şaka mı? Şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bye bye.
Bye bye.